Ah, ayaklarım kırılsaydı da büyücüye gitmeseydim. Ah, fidanlar gibi oğlum eriyip gidiyor. Ah, ben ne yaptım, ben ne yaptım? Ah Allah'ım, oğlumu bana bağışla yarabbim.
Annem, annem, canım annem.
ah, Çekin hep senin yüzünden oldu. Ah, Behiye yavrum, sen de bana hakkını helal et.
Ay anne, aşk olsun.
Ah. Ali bir iyileşsin. Ne haliniz varsa görün. Evlenin, barkların, istediğinizi yapın.
Ah. Doğru. Yeter ki Ali iyileşsin.
Ah!
Sonunda razı oldu ama iş işten geçtikten sonra.
Aa, aman Allah korusun, iş işten geçti ne demek? Ali iyileşecek inşallah.
İnşallah.
Tabii canım, merak etme. O yaptığım iğne çok tesirlidir. On dakikaya kalmaz iyileşir.
Ay lütfen, inşallah çabuk iyileşir.
Ah, ah.
Ee, teyzeciğim, demek Ali abi iyileşince Behiye ablayla evlenmesine karşı çıkmıyorsun değil mi? Oh.
Ne diyorsun be oğlum sen? Yeter ki iyileşsin. İyileşsin de Behiye değil de isterse pavyon karısına evlensin. Vallahi karışmayacağım.
Aa, oldu mu annem şimdi bu laf?
Haklısın Handan Hanım, olmadı.
Ya.
Olmadı ya, olmadı. Bunlar bence nazara geldi. Tam evlenecekleri sırada nereden çıktı bu hastalık ya?
Annesi büyü yaptırmış, büyü.
Ya inanmak mı lazım, inanmamak mı insan bilemiyor.
Benim de kafam karıştı. Önce Behiye hastanelik oluyor, sonra da Ali böyle oluyor. Garip vallahi.
Hadi bana müsaade, geçmiş olsun.
Hadi güle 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 güle.
Eyvallah.
Nasıl? Bir değişiklik var mı?
Yok canım, öylece baygın yatıyor.
Benim rakibimdi ama şoför Ali'yi çok severdim.
Ayol doktor geldi gitti dediler. Peki ne demiş bilen var mı?
Stresten demiş lütfen.
Ah,
Sinir anacığım, sinir. İnsanı mahveden oh, üzüntü sinir.
Hı hı. Sağ olsun, anası da az çektirmedi Ali'ye.
Ay Behiye de lütfen, harap oldu bunca zamandır.
Hı hı.
Karılar dedikoduya koyuldu.
Sen çok konuşma.
Yani Fadime, kim kim lan sen de ben lan. Ağzımı açtığım zaman sanki bir patates tıkıyorsun ağzıma.
Başlayacağım senin ağzından. Sus diyorum sana.
Sus diye ba, sanki uşak terbiyeci.
Sen terbiyeden anlar mısın ula? Hı?
Tövbe estağfirullah. Sana bir şey diyeyim mi? İyi ki benim karım değilsin ha.
Ne olmuş karın olsam? Tövecek misin ula?
Aa, deli midir nedir bunlar?
Ula ben senin karın mıyım ula? Namussuz!
Kavga edecek başka yer bulamadınız mı?
Keseceğim o dilini senin.
Ayıp oluyor.
Senin namussuz domuzun oğlu.
Ayıp oluyor Etme, etme kız.
Ula sus!
Etme diyorum.
Bana bakın bana. Eğer kavga edecekseniz çıkın dışarıda kavga edin. Hadi.
Sus bari sus. Zaten her şey senden sebep oldu böyle. Uh!
Ne diyorsun ula sen?
Yalan mı diyorum kız? Ha bu evliliğe karşı çıkmasaydı biz böyle Ali abi hasta numarasıyla yatırır mıydık?
Aa,
Büyücü onu hasta etti diye yalanlar uydurur muydu?
aa, aa numara ha? Bana numara yaptınız ha?
Uy.
Ha, çekil, hep senin yüzünden. Beni kandırdınız ha? Yalancı, yalancı seni, yalancı, yalancı kalk.
Anne yapma, başım ağrıyor. Anne Temel yalan söylüyor anne.
Kalk gözü kör olmayasıca kalk. Bana yalan atarsın ha?
Ay abi ay ay.
Anne.
Beni rezil edersin herkese ha? Ben sana gösteririm.
Anne, anne, anne bir, bir dakika anneciğim, bir dakika ya.
Ben sana gösteririm. Çekil. Ben senin annen değilim, ben senin annen değilim. Çekil gözü kör olmayasıca.
Ah anne.
Ben sana yapacağımı bilirim.
Anne.
Ben sana yapacağımı bilirim.
Anne bir dakika.
Ula ben de sana yapacağımı bilirim. Bir çuval inciri berbat ettin ula.
Ay kalbim.
Etme kız, etme diyorum sana.
Al ula sağa, ula yiyeceğim seni. Ula domuzun oğlu.
Sonunda kabak benim başıma patladı.
Ula yedim seni.
Vur, vur Fadime, vur, vur Fadime, hadi, vur.
La etme diyorum sana da. Dur kız dur.
Seni gibi yeniyor.
Onların sözüne uyma da.
Gel buraya, ben senin şu saçlarını bir yolayım da gör gününü.
Etme diyorum.
Hayvana karasıca seni. Yedim ula seni.
Haksız seni. Oğlumu baştan çıkardın.
Ay kaçırdım, ay kaçırdım.
Etmeyeceğim oğluma.
Ay, ay ne